Herkese merhaba, ben Şeyma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şarjlı temizlik fırçasından bahsedeceğim. Bu ürünün shorts videosunu çektim ama daha detaylı uzun bir şekilde anlatabilmek için bu videoyu çekiyorum. Hepsiburada Global'den aldım ve 6 günde teslim edildi. 10 güne kadar sürebiliyor. Ekstra bir gümrük ücreti ya da ne bileyim kargo ücreti ödemedim. 379 TL'ye aldım. Ayrıca bu video sponsorluk ya da işbirliği videosu değildir. Kendi paramla aldım ve kendi deneyimlerimi sizinle paylaşacağım. Trendyol'da da çok çok benzeri var. Onun da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Şimdi ise kutusunda neler var onlara bakalım hemen. İlk olarak şu şekilde 5 tane başlığı var. Süngerli, böyle normal. Bunu bu şekilde takabiliyorsunuz herhangi bir başlığına ve ahşap yüzeyler için kullanabiliyorsunuz. Böyle bir başlık var. Ben bunu banyoda kullanıyorum. Duşakabinde ve lavabo bataryalarında kullanıyorum. Bu ise fırın tellerinde kullanılabilir ve tencerenin arka kısmı var ya, o tabanındaki lekeleri çıkarmak için kullanılabilir. Bu ikisini mutfakta kullanıyorum. Bunu banyoda kullanıyorum. Bunu da dediğim gibi o tarz yüzeylerde kullanıp bunu da ahşap yüzeylerde kullanıyorum. Şöyle bir bakalım hemen. Çok pratik bir şekilde takıp çıkarılabiliyor. Herhangi bir bağlantısı yok. Peki şarj süresinden bahsedeyim hemen. 2 saatte şarj oluyor ve 70 dakika kadar şarjı gidiyor ama bence daha fazla gidiyor. Çünkü alalı benim 3 haftayı geçti. Belki bir aya yaklaştı. Bir aydır kullanmama rağmen henüz bitmedi ve birçok yerde kullandım. Shorts videolarımı görürseniz ya da bir iki öneri Instagram hesabımda da çok kere kullandım ve bununla ilgili videolar paylaştım. Ona rağmen bitmedi. 70 dakika olarak düşünün ve 2 saatte şarj olduğunu düşünün. Ve şöyle hemen baktığımda yani çok güçsüz gibi görünüyor ama hayır. Yani ben temas ediyorum, hatta bastırıyorum şu anda. Durmuyor. Gayet bence sürati de yeterli olduğunu düşünüyorum. Peki bunu kimler alabilir, kimler kullanabilir? Yani neden öneriyorum? Şu şekilde bahsedebilirim. Eğer temizlik yapmaktan hoşlanmıyorsanız, bunu eğlenceli hale getirmek istiyorsanız alabilirsiniz. İkinci olarak bileğinizde, omzunuzda, kollarınızda bir ağrı varsa Şu şekilde bir hareket yapmadığınız için, yani böyle temizlikte vesaire zorlama yapmadığınız için size bir kolaylık sağlayacaktır. Özellikle dediğim gibi ellerinde, kollarında, omuzlarında ağrı olanlar için kesinlikle bunu tavsiye ediyorum. Evlerinizde kullanabilirsiniz, iş yerlerinizde kullanabilirsiniz. Temizlik yapmaktan ve böyle lavabo kısımlarına dokunmaktan iğreniyorsanız da yine bunu sizin için tavsiye ederim. Mutfakta kullandığınızı banyoda, banyoda kullandığınızı mutfakta kullanamayacağınız için bunların benim gibi ikiye bölebilirsiniz. Yani bu ikisi mutfak için deyip işte bu ikisi banyo için ya da sadece bu banyo için deyip ayırabilirsiniz. Ya da bu üründen iki tane alıp hem banyo ve mutfak için ayrı ayrı kullanabilirsiniz. Ürünü 379 TL'ye aldım. Trendyol'daki birazcık daha uygun ama hatırladığım kadarıyla bu aparatlarından biri yok diye biliyorum. Siz de inceleyip ona göre karar verebilirsiniz. Pratik ürünler ve bu şekilde hayatı kolaylaştıran ürünleri ben çok seviyorum. O yüzden de bunlarla ilgili aldığım zaman Instagram hesabımda da paylaşıyorum. Shorts videosu olarak da paylaşıyorum. Bu yüzden kanalıma abone olmayı unutmayın ve beni bir iki öneri Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın lütfen. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki kısımda kullanım alanlarıyla ilgili videolar göreceksiniz. Ona göre kararınızı verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.